Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A Haber'de katıldığı programda TUSAŞ ŞİMŞEK İHA'nın kamikaze konfigürasyonunun iki bin yirmi üçte teslim edileceğini açıkladı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir'de Twitter hesabından yaptığı paylaşımla ŞİMŞEK İHA'nın G P S güdümlü otonom uçuş ile uzun menzildeki hedefleri vuran bir füzeye dönüştürüldüğünü açıklamıştı. İsmail Demir'in paylaşımda TUSAŞ'ın yanında Roketsan'ı da tebrik etmesi bu çalışmada Roketsan'ın da yer aldığına işaret ediyor. Roketsan'ın harp başlığı ve güdüm sistemi ile ilgili çalışma yürütmüş olması muhtemeldir. İsmail Demir, on yedi Haziran iki bin yirmi bir'de yaptığı bir diğer paylaşımda ise ŞİMŞEK İHA'nın Anka'dan belirli noktalara bırakıldığı testlerin görüntülerini paylaşmıştı ve İHA platform geliştirilmesinin yanında İHA üzeri kabiliyetlerin artırılmasına yönelik çalışmaların da devam edeceğini belirtmişti. Efes iki bin yirmi iki Birleşik, Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı sırasında TUSAŞ Genel Müdür Yardımcısı Doktor Ömer Yıldız TUSAŞ standında bulunan ve kamuoyuna karşı ilk kez sergilenen ses üstü hedef uçak sistemi ile ilgili Defense Türk'e özel açıklamalarda bulunmuştu. Yüksek hızda, ses üstü hızda uçan bir hedef uçağa ihtiyacımız var. Özellikle yüksek hızda ses üstü hızlardaki füzeleri simüle edebilecek bir hedef uçak ihtiyacına yönelik olarak burada gördüğünüz ŞİMŞEK uçağının daha hızlı hale getirilmiş halini geliştiriyoruz. Bununla amacımız aynı zamanda süpersonik hıza çıkmaktı. Bu uçaklarımızın üzerinde radar kesit artırıcı dediğimiz kendisini on metrekareye kadar daha büyük gösterebilen ekipman bulunuyor. Uçaklarımız üzerlerindeki link sistemleri ile sürekli haberleşebiliyoruz. Hedef uçaklarımızı Anka üzerinden fırlattığımızda hedef uçaka Anka'da veriyi yere iletebiliyor. Hedef uçaklarımızdaki kameralardan gelen görüntüleri bu şekilde yere iletebiliyoruz. Hali hazırda sıfır nokta dokuz Mach hızlara ulaşabilen hedef uçağımız bir nokta bir ila bir nokta dört Mach hızlara ulaşmasını planlıyoruz. Ayrıca Anka'daki görüntüleri yerdeki piyadeye aktarabiliyoruz. ŞİMŞEK ile ilgili geliştirme çalışmalarımız devam ediyor. Bu doğrultuda farklı motor seçenekleri ve dörtlü şekilde sürü uçuş çalışıyoruz.